Herkese selamlar. Bugün kitaplığımdaki Hasan Ali Yücel kitaplarını tanıtmaya çalışacağım. Ee, herkesin kitaplığında olan bir <laughs> kitap dizisi gerçi bu, hani e, muhtemelen çoğu kitaplıkta vardır. Ama yine de elimde olanlarda ve okuduklarım hakkında birkaç bir şey söylemek istedim. Videoyu beğenirseniz seviniriz. Ee, geçen çektiğimiz videoya olan ilginizden dolayı da teşekkür ederiz.
Evet, çok mutlu olduk. Teşekkür ediyoruz beğenileriniz, yorumlarınız için.
Çok mutlu etti bizi. Değil mi? Yani iki parça halinde çekeceğiz. Bir buradakiler var, bir de ekstra kitaplar daha var. Birkaç kitap daha var. Videoyu durdurup tekrar birleştireceğiz. İki parça halinde çekip o şekilde yani yapacağız.
Evet. Hı hı.
Umarım keyif alırsınız izlerken, siz de bizim çekerken keyif aldığımız gibi. İyi seyirler.
Kesinlikle. İyi seyirler.
İlk başa E T A Hoffman'ın kitaplarını koydum. Ee, E T A Hoffman'dan Kum Adam ve Seçme Masallar kitabı. Mademoiselle de Scuderi. <laughs> Nasıl okunuyor <laughs> bilmiyorum yani. Her dilin kendine de göre bir okunuşu olduğu için, bir de isim olduğu için zaten şey, kitabın adı da okunuşu tam olarak bilmiyorum. Turgenev Babalar ve Oğullar, Jane Austen Gurur ve Önyargı, Jane Austen yine Northanger Manastırı, Balzac Goriot Baba, Goriot Baba, yine Balzac'tan Vadideki Zambak, Herman Melville'den Katip Bartleby, Bar Bartleby'ymiş onun okunuşu, pardon, Bartleby değil, <laughs> Bartleby, Mark Twain'den Seçme Öyküler. Buraya kadar birkaç öykü ve kısa romanları koydum. Açıkçası burayı pek fazla düzenlemedim ama geri kalan kısım şöyle, ilk sıranın hepsi tamamı oyun kitaplarından oluşuyor. Bundan sonra gelecek kitaplar ve çoğunu da okudum kitapların. Calderón de la Barca'dan Hayat Bir Rüyadır en sevdiğim oyun kitaplarından biri. Hani en sevdiğim oyun kitabından biri, tiyatro metninden diyelim. E, Federico Garcia Lorca'dan Kanlı Düğün. Bunu da okudum ama pek beğenemedim. Bir de İngilizce sanırım kendi diliyle ve de yabancı dille birleşikti yani. Bir sayfası başka bir dil, bir sayfası başka bir dilde. Fazla uzun bir eser değil aslında gözüktüğü kadar, kırk sayfa falan. Ee, Marianne'in Kalbi yanındaki kitap, koyabilirsem bunu tabii. Şöyle, hadi gel araya. Marianne'in Kalbini de beğenmedim açıkçası. De, şu Hayat Bir Rüyadır'a göre ya da diğerlerine göre.
Dilersen gösterelim kitapları da.
Sonra yok yok kapakları hep aynı olduğu için gerek yok.
Anladım. Hani isimler belki okunamıyor olabilir dedim de o yüzden.
İsimler okunuyor mu? Bilmiyorum. Oscar Wilde'den Maksat Samimiyet, hepsini okumaya çalışıyorum ben güzel şivemle. <laughs> Burada telaffuz ediyorum. <laughs> Neden öyle diyorsun anlamadım.
Benim telaffuzum harikadır.
Ee, Oscar Wilde'ın bu oyunu da pek beğenmedim açıkçası, Maksat Samimiyet'i. Bu Hasan Ali Yücel klasiklerine dahil değil sanırım bunlar. Can Yücel çevirisi olarak basılmış İş Bankası'ndan. Hasan Ali Yücel klasiklerine dahil değil ama yine de Buraya koymak istedim Oscar Wilde'in kitaplarını. Ee, Önemsiz Bir Kadın. Oscar Wilde'dan bu eserini beğenmiştim. Güzel bir kitap. Bence okunmalı tiyatro metni. Molière en sevdiğim oyun yazarlarından biri. Bütün kitaplarını okudum. Şu İş Bankası'ndan çıkan. Cimri'yi yine ben çok beğendim. George Dandin eh diyelim. Kadınlar Mektebi eh. E, Kibarlık Budalısıyla Hastalık Hastası'nı çok beğendim. İnsandan Kaçan da eh yani hani ortalama bir kitaptı, hani ortalama bir tiyatro metniydi bence Shakespeare kitaplarına göre. Ama Cimri kitabı gerçekten hani oyun <laughs> eseri çok güzeldi. Çok hoşuma gitmişti Cimri.
Ben de okumuş muydum onu?
Bilmiyorum, okudum. Sana önermişimdir kesin.
Okumuştum galiba. Sen önermiştin.
Cimri'yi çok sevmiştim.
Çok ben de sevmiştim galiba.
Okurken çok keyif almıştım. Gerçekten. Sonra Shakespeare'in eserleri. Elimde olan Shakespeare eserleri yirmi yedi taneydi sanırım. Bir Yaz Gecesi Rüyası çok beğenerek okumuştum. on ikinci Geceyi pek hatırlamıyorum. <laughs> Ama okudum yani. Demek yani o kadar önemli bir <laughs> konusu yoktu. Ama Bir Yaz Gecesi Rüyası gerçekten çok hoşuma gitmişti. Fırtına da eh yani normaldi. Kuru Gürültü eh. Macbeth çok güzel bir eseriydi. Hırçın Kız güzeldi. Otello'yu okumadım. Romeo ve Juliet çok hoşuma gitmişti. Gerçi Otello'yu da okudum sanırım. Şeyi okumamıştım. Şurada. Bir tane daha vardı galiba. Ha, Hamlet'i okumadım işte. Macbeth, Hamlet, Otello. <laughs> Hepsi birbirine benzediği için Hamlet'i okumamışım.
Evet.
Otello'yu da okudum. Güzeldi. Yine Romeo ve Juliet güzel. Soneleri güzeldi. Yine Aşkın Emeği Boşuna'yı okumadım. Geri kalan <laughs> Shakespeare eserlerini okumadım. Kitapları böyle sağa doğru ayırdım.
Yine oldukça okumuşsun ama.
Gerçi Yanlışlıklar Komedyası'nı da okudum galiba. Aşkın Emeği Boşuna, Perikles, Chamberlain, Veron- Veronalı İki Soylu, Delikanlı, Atinalı Timon, Çift, Çifte Cina, İhanet ya da Dertli Aşıklar, Wilson'un Şen Kadınları, Cardenio, Yanlışlıklar Komedyası, Kral Lear, Kış Masalı, Antonius ve Kleopatra. E, Kleopatra ile ilgili birkaç bir şey okumuştuk. Okumuştum. Şunu çok merak ederek şey yaptım. Tekrardan <laughs> ön plana çıkartacağım. İnşallah yakın zamanda okuyacağım. Çok güzel bir eserdir <laughs> diye tahmin ediyorum. Yeter ki sonu iyi bitsin. Venedik Taciri, Jules Caesar, Nasıl Hoşunuza Giderse, Hamlet, bir de Bar Noktası. Shakespeare'in eserleri de böyle toplamda kırk dört eseri var sanırım İş Bankası'ndan çıkan. Yine bakıp yorumlara yazarım ya da siz yazarsınız. <laughs> Kamerayı da bozmasam iyiydi.
Kamerayı kırmayalım.
<laughs> E, toplamda kırk dört eseri var. Bir de işte şu Can Yücel'in çevirdiği Bar Noktası diye bir eseri var İş Bankası'ndan çıkan. Bu kitapların hepsini alıp okumak istiyorum yakın zamanda. Bunlarla ilgili de bir video çekmeye çalışacağım. Yine yakın zamanda Shakespeare'e özel bir video çekmeye çalışacağım. Umarım bir keyif alırsınız. <laughs> Sonra Sofokles'ten Kral Oidipus, Oidipus Colonus'ta Antigone, Elektra, e, Zincire Vurulmuş Prometheus, Gogol'den Evlenme Kumarbazlar iki ayrı oyunu tek bir kitapta basmışlar. Müfettiş, Carlo Goldoni'den Lokantacı Kadın, Cervantes'ten Yüce Sultan oyunları. Bu rafta sadece oyun kitapları vardı. Hasan Ali Yücel klasiklerinden çıkan. Şöyle mi başlayalım tekrar?
Olur.
Alt katta Dostoyevski'nin kitapları var. Dostoyevski'nin kitaplarını <laughs> üzülerek çoğunu okumadım yine. Ama <laughs> hepsi elimde mevcut. Yani İş Bankası Hasan Ali Yücel'den çıkan kitapların hepsi elimde var. Budala, Eciniler, Karamazov Kardeşler, Suç ve Ceza, Ezilenler, Stepançikova Koyu, Köyü, Öteki, Ev Sahibesi, Beyaz Geceler, Ölüler Evinden Anılar, Yer Altından Notlar, bunu okudum. Kumarbaz'ı da okudum. Çok güzeldi. İkisi de. Ee, sonra Tolstoy'dan eserler. Alt taraf sadece Rus edebiyatından sanırım <laughs> eserleri koymuşum. Ben de işte öyle karışık koyduğum için <laughs> pek bilmiyorum. Tolstoy'dan Savaş ve Barış iki cilt. Anna Karenina, Diriliş, Üç Ölüm, İvan İliç'in Ölümü, İnsan Neyle Yaşar, Kreutzer Sonat. Ee, sonra Çehov'dan Ay, Ayı dokuz oyun, dokuz kısa oyun. Bu şey yine Çehov'un oyunları sanırım. Bir de Büyük Oyunlar diye kitabı var. Bunda işte modern klasiklerden çıkan e, bazı tekli kitaplar, işte Martı olsun, ne bileyim Üç Kız Kardeş içinde vardı sanırım. Birkaç tane daha vardı içinde, şimdi çekemiyorum. <laughs> Oradan çıkartmasam daha iyi. İşte o kitapların tek bir kitapta toplanmış hali. İçinde birkaç oyun daha fazladan var. Çehov'un yazmış olduğu. Çehov, bunu da ben İş Bankası modern klasiklerden almak yerine böyle tek kitap halinde almayı tercih ettim. Size de öyle tavsiye ederim yani. Tabii ki de sizin kendi kararınız ama. Sonra yine Çehov'dan Köpeğiyle Dolaşan Kadın. Şu ikisi Çehov'un oyunları. Biri kısa oyunlar, biri büyük oyunlar. Diğeri de kısa öyküler Çehov'un çıkan. Evet, videonun ikinci kısmıyla devam ediyoruz. Kitapları yerleştirdik. <laughs> Diğer kitaplıkta olanları ve daha önceden kaldırdığımız arkadakilerin gözükmesi için devam ediyoruz. Ezop'tan bütün Ezop masalları oradan başlıyor.
Bu taraftan başlayalım mı sevgilim? Senin için sorun olmaz.
Victor Hugo'dan Deniz İşçileri, Victor Hugo'dan Notre Dame'ın Kamburu yine. Sonra Karabasan Manastırı, adını okuyamadım <laughs> yazardan. Karabasan Manastırı. Dorian Gray'in Portresi okumuştum. Oscar Wilde'den okuduğum ilk kitaplardan biri Dorian Gray'in Portresi. Ben pek fazla beğenememiştim. Belki çeviriden kaynaklı başka bir yayın evinden okumuştum Dorian Gray'in Portresini. Ama Oscar Wilde'ın hani De Profundis eserini çok beğenmiştim. En çok beğendiğim eser oydu <laughs> Oscar Wilde'ın kendi hayat hikayesini anlattığı eser.
Ben okumadığım için yorum yapamıyorum ne yazık ki.
Yani öyle. Dorian Gray'in Portresini pek beğenememiştim.
O zaman okumayayım henüz.
<laughs> ama ama yani Güzel bir eser yani, muhtemelen hani çok değerli bir eser. <laughs> Ben o zaman anlamadım, belki yaşımdan ge- yaşımdan gereği lise çağlarımda okumuştum.
Tekrar okumalısın belki de.
Sonra Oscar Wilde'den Mutlu Prens, Bütün Masallar ve Bütün Öyküler. Oscar Wilde'ın Mutlu Prens'in küçük baskısı da İş Bankası'ndan çıkmıştı. Onu da aldım. O da yukarıda modern klasiklerde duruyor. Dede Korkut Hikayeleri. Bir İdam Mahkumunun Son Günü Victor Hugo'dan. Bu burada olması gerekiyordu ama sanırım düzeni tam tutturamadım. Ee, bu okumuştum bir, bir İdam Mahkumunun Son Günü, sen de okumuştun sanırım.
Ben de okumuştum. Çok beğenmiştim.
Be- beğenmiştik evet, güzel bir eserdi.
Ve etkilenmiştim yani.
Evet.
Okuyucuya bence güzel bir şekilde aktarmış hislerini.
Victor Hugo'nun Victor Hugo'nun kalemini beğeniyorum. Sefillerin kısa versiyonunu okuduğum için <laughs> çok pişmanım. Küçükken okumuştum onu da. Lise çağlarında.
Ben henüz okumadım biliyor musun?
Lise çağlarında Sefiller çok güzel.
Hiç okumadım. Çok sıkıcı gelmişti bana.
Yani şurada aşağıda bir iki bin sayfalık var baskısı ama <laughs> yani Sefillerin e, tam versiyonunu okumak isterim tekrardan tabii ki de.
<laughs> Biliyorum.
Mahşer'in Dört Hatırası, Robinson Crusoe, zaten bunun da kısa versiyonunu okumuştum. Filmi falan da var galiba, sanırım çekilmişti. Ona benzer işte Tom Hanks'in oynadığı Yeni Hayat ona benziyor. Yani Robinson Crusoe'un yaşamına benziyor. O da güzeldi. Tabii ki de. Madame Bovary, <laughs> Siyah İnci, Yüzbaşının Kızı, Bütün Öyküler, Bütün Romanlar Pushkin'den. Yüzbaşının Kızı da ya büyük bir hikaye sanırım, novellası Pushkin'in. Alexander Dumas, Üç Silahşor, e, Alexandre Dumas Monte Cristo Kontu bir ikinci cilt. E sonra Alexander Dumas Fils, Kamelyalı Kadın. Daniel Defoe, Kaptan Siklet'e, yine Daniel Defoe'nun eserleri de ayrı düşmüş. <laughs> Maalesef. Charles Dickens'tan bir Noel şarkısı. Okumuştum bir Noel şarkısını. Yakın zamanda okudum. Çok beğenmiştim bir Noel şarkısını. Çok hoşuma gitmişti. Charles Dickens'tan David Copperfield. Gogol'den Bir Delinin Anı Defteri, Palto Burun e, hikayeleri yine. Gogol'den Ölü Canlar. Ezop'tan Masallar. Sonra yukarı geçebiliriz. Şöyle. Kaldır. Çek. Homeros, İlyada, Odessa destanları. Şöyle. Yerleri değişik. Bu yukarıdakiler daha çok araştırma kitapları olduğu için biraz ayrı tuttum onları. Bu roman ve roman, hikaye, masal, oyun kitaplarından biraz daha ayrı tuttum. Daha çok araştırma, mitoloji ve şey felsefe kitapları olduğu için, o tarz kitaplar olduğu için, destanlar olduğu için, ne bileyim, daha çok böyle gerçekçi kitaplar olduğu <laughs> için biraz ayrı tuttum. Hani düşünce kitapları olduğu için daha, e, daha doğrusu. Atinalıların Devleti, Aristoteles'e Atinalıların Devleti, evet. Gargantua, Murasaki Shikibu'nun <laughs> günlüğü. <laughs> <laughs> O kitap yine.
İsmi hoşumuza gidiyor.
Sokrates'in Savunması, Devlet, Platon'dan, İdeal Devlet, Mutluluğun Kazanılması, Cicero'dan Dostluk Üzerine, Ütopya, Thomas More, Böyle Söyledi Zerdüşt, Nietzsche, Montaigne'den Denemeler. Denemelerin büyük baskısını da almayı düşünüyorum işte. Yani tam metni olarak. Say Yayınlarından çıktı o da. Şu kablolarla çok <laughs> sorun yaşadık bugün ama inşallah <laughs> telafi edeceğiz.
Teknik aksaklıkları bozma yolundasın hayatım.
Telafi edeceğiz inşallah. Montaigne'in denemelerin tam metni Say Yayınlarından çıkıyor sanırım. Dört kitap şeklinde. Dört kitap şeklinde. Ona da çok büyük bir zam geldi. Daha önceden yetmiş lira olan kitap şimdi yüz yirmi beş lira olmuş. İşte indirime giriyor. yüz on liraya falan düşürüyorlar en fazla.
Klasik Türk ekonomisi diyebiliriz.
Ömer Hayyam'dan Dörtlükler. Marcus Aurelius'tan Kendime Düşünceler. Seneca Mutluluk üzerine, Mutlu Yaşam Üzerine, Yaşamın Kısalığı Üzerine. Seneca Bilgenin Sarsılmazlığı Üzerine, İnziva Üzerine. Ee, Plutarkos'tan bu araya karışmış sanırım. Bu da bir oyun. Lykurgos'un Hayatı. Gerçi oyun değilmiş bu. Evet, <laughs> araya karışmamış. Yine mitoloji kitabı sanırım o da.
Sen hayatta karıştırmazsın ki.
Ee, Sun, Sun Tzu mu? Ne diye okunuyor bu da? <laughs> Bilmiyorum. Sun Tzu değil mi? Savaş Sanatı.
San, Sansu.
Şöyle parantez içinde bir şey yapmışlar. Sun Tzu mu ne diye okunuyor? Adı tam olarak bilmiyorum.
Evet, bizim gibi okumasını.
Savaş Sanatı. Ya bu da bir büyük bir komutanın savaş hakkında düşünceleri, tecrübelerini aktardığı bir eser. Aslında ben hani ne bileyim daha çok düşünce eseri olduğunu düşünmüştüm. Hani savaş mecazi anlamda mı kullanılıyor diye <laughs> almıştım. O zamanlar daha çok küçüktük işte lise yıllarında pek araştırmadan almıştım. Okudum ve savaş hakkında işte stratejik bilgiler veriyor daha çok. Biraz sıkılmıştım okurken <laughs> açıkçası.
Evet, konusu beni de çekmedi.
Yani herkesin okuması gereken bir kitap değil bence. Yani böyle çok satanlar listesinde her şeyde gözüküyor. Hani herkes basmış, bütün yayın evleri basmış falan. Bu kitabı ama çok değerli bir kitap değil.
Yani bu konuyla ilgili ilgilenenler için daha çok uygun olabilir.
Yani bence yani şu an savaşan <laughs> şeyler hani o okçuları şuraya dizip <laughs> şeyleri hani piyadeleri arkadan saldırıya yollayan pek bir şey kalmadı herhalde.
Yani bu tarz konuları seven
<laughs> Ülke kalmadı. O yüzden bence pek okunması gereken bir eser değil bana kalırsa. Sümer Kral Destanları ve Babil Yaratılış Destanı. Bu şekilde Hasan Ali Yücel kitaplarım. Altta tabii hani Can Yayınlarından çıkmış olan Hasan Ali Yücel kitapları da var. Yani Can Yayınları baskısını aldım ben. Öyle muhafaza ediyorum kitapta. Tekrardan aynı kitabı iki kere almak istemedim. Onun haricinde işte Hasan Ali Yücel klasiklerinden dört yüzün üstünde kitap çıktı. Hatta en son bir iki ay öncesinde dört yüzüncü kitabı kutlamak adına İş Bankası Kültür Yayınları'nda bütün Hasan Ali Yücel klasikleri yüzde kırk indirimdeydi. Oradan da birkaç kitap almıştık hatırlıyorsan. Bahçeli Evler'den.
birkaç değil bayağı almıştık.
Evet.
Çok iyi hatırladım.
Almıştık bu şekilde. En son bir William Shakespeare videosu çekebiliriz.
Yine kitaplarını okuyarak bütün Shakespeare kitaplarını. Toplamda on beş kitabını falan okudum Shakespeare'in herhalde. Hepsini okuyup bir video çekebiliriz. Shakespeare'in eserleri çok kısa sürede okunabiliyor. O yüzden yani bir üç dört ay sonra belki bir video çekeriz.
Evet.
Destek olduğunuz için teşekkür ederiz videoyu bu kadar kadar izlediğiniz için. Tabii ki de dilimizde sürçmeler oldu. <laughs> Anlatımda bozukluklar oldu her zamanki gibi. Ee, umarım ilerleyen zamanlarda bunları da düzelteceğiz. Ee, ses kalitesini arttıracağız. Videoları izlediğiniz için teşekkür ederiz kısacası.
Çok teşekkür ederiz. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.